Bas. Merhaba arkadaşlar. Bugün İsmail Burak Oyun'da hoş geldiniz. Şimdi size nasıl obsidiyenden cehennem hapishanesi yapılır onu göstereceğiz. Şu an Burak yapıyor, ben konuşuyorum. Şu an biraz hastayım, sesim kötü gelebilir. Burak, konuşmak istiyor musun? İstemiyor arkadaşlar. Şimdi o, o yapıyor, biz de izleyelim. Arkadaşlar benim kanalım İsmail Baba. <laughs> Abone olabilirsiniz. Yani yorumları ve like'ları bekliyorum. Ya yeni yeni modlu survival'lar çıkacak. Exit, Tekkit hepsine başlayalım.
Oğlum ya mouse dönmüyor, mouse dönmüyor.
Mouse Burak fişi çıkmış olabilir mi?
Öyle bir şey yok. Bilgisayar çalışmıyor.
Bilgisayar kasıyor. Boş ver.
Arkadaşlar tabii ki farklı yapabilirsiniz. Sorun yok.
İstediğiniz boyutta. Yani Facted'in filmini izlerseniz Facted bir tam
Dalarım sana bak.
otuz artı otuzluk bir blok yapmış. O çok şekil olmuştu. Yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Ve biraz izleyelim. Biraz da konuşmamıza mola verelim.
Ben ne eksik yaptım?
Geri obsidyen koymadım Burak.
Ha.
<laughs> Aa.
Ben obsidyen koyarım lan.
Tamam.
Obsidyen kimde?
<laughs>
Sus, gülme.
Tamam. Arkadaşlar bunu iki kademe daha yapabilirsiniz.
Fark etmez, istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar bu Team X Team birazdan bir H G çekeceğiz.
İsmail tam sus.
Ya ses gitti arkadaşlar ya. Hastayım zaten.
Ne oldu lan?
Kasıyor.
Dur bakayım.
Game mode sıfır.
İsmail bilmiyor.
Girelim. Açık.
Ne yapacaktım?
Giriyoruz. Oo. İçeride bekleyeceksin.
Şimdi lanet olası dünyaya gidiyoruz arkadaşlar. Ha, gittik.
Burada böyle bir o modsuz glowstone'dan yapılan bir portal var. Cennete götürüyor seni ya.
He he.
Valla. İzleyek belki buluruz ya biz de.
Aman tanrım dedim.
<laughs>
Tam sus.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda
Cehenneme geliyoruz, insan yok anasını.
Evet arkadaşlar, bu videoda burada sona ermiştir.
Yo. Arkadaşlar sonra <clears throat> eğer burada kaldıysanız, bunu unuttuysanız yaptım.
Efendim,
Yine yapın.
yapacağınız tek şey bir portal daha hazırlamak. Ve Burak şu an hazırlıyor. Bir dakika. Ya bu nasıl hoparlör ya? <laughs> Dört karelik oldu.
Ama olmadı.
Tabii çalışmıyor.
Allah belanı vermesin. İsmail hep senin yüzünden.
Burak ben ne yaptım?
Birlikte yaparım.
Linkten yapacağını bu taşları kır ya.
Elmas vardı anasını satayım.
<laughs> Üç tane elmasın tek var yani.
Sus ben gülme. Oğlum zıpla ya.
Aa doğru.
Oğlum game mode söylesene oğlum.
Game modda değilsin.
İsmail game mode sıfır değil mi?
E
E. Ya.
portala sıçtık.
Başlayacağım onu.
Evet arkadaşlar, bazen sinirden küfür edebiliriz. O ayrı.
Edemeyiz mi? Biz Müslümanız.
<laughs> Burak ben de Müslümanım. Biliyoruz yani, olduk.
İsmail. Zaten sen istiyorsun diye film çekiyorum. Arkadaşlarımla zampot çekerim.
Daha videonun içine sıçtım Burak.
Lanet olsun, şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Ha bok ev.
Aa, yine dünya. Abi köylü ne yapıyor? Parda mı düzenliyorsunuz? Şimdi bitir.
Gördüğünüz gibi bitti. Abone olmayı